Oyun Safı'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Geometry Dash oynuyoruz. Roblox'tayız ve e, çok ilginç bir oyun arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Şimdi Roblox düşününce kendinize şöyle bir karakter görüyorsunuz değil mi? Ama karakter yok burada. Biz burada küpüz arkadaşlar. Ve karakterimizde gördüğünüz gibi şu an, aa bak şu mavili gidiyor, görüyor musunuz? Şapka mapka koyabiliyoruz. Kalp map falan. Yani bildiğin gear alabiliyoruz aslında. Şöyle customize'dan gördüğünüz gibi belli bir şeyler toplayıp yani points kazanıp kendinize güzel bir şeyler kazanabiliyorsunuz. Ama öncelikle tabii ki bunun için points noktası var. Hemen sağ yukarıda böyle tam çaprazımızda points yazıyor. Neymiş? Okuyun. Hmm, sıfır. Tabii ki onun için para kazanmamız gerekiyor. Şu gördüğünüz alt tarafta bir yazan kişi de kişileri izlemek için öncelikle söyleyebilirim, E ve Q'la değiştirebiliyorsunuz. Şu an biz bakalım abi, gitmeye çalışacağız. İnşallah sonuna kadar da ulaşabiliriz. Level birdeyiz şu an. Yani olayın en kolayındayız. Bakalım Osman Topçu bu kolay yolda ne kadar güzel bir şey yapacak ve yine ben diyor Aydın Emre. Hoş geldin Aydın Emre. Şu an beni duymuyor gerçi. Discord'dan konuşmalarımıza başlayacağız ee, ilerleyen vakitlerde. Şu an çünkü kişiler tatilde falan, bizim de düzenimiz bozuldu tatillerden dolayı. Ee, size de araya verdik bu hafta. Şu an hiçbir şey yazamıyorum. Hayır aman Allah'ım, işte bu kadardı. Hani bazı kişiler neden bana yazı yazmadın diyor ya, aslında olay bundan dolayı işte arkadaşlar. Oyun sırasında yazı yazmak benim ölümüme sebep olabiliyor. Ve hemen oyunumuza... Aa, başlamadı. Evet başladı. Galiba hemen Mikaniş'in hemen arkasında doğduğum için böyle bir şey yaptı. Hızlıca gidelim abi bakalım. Almaya çalışacağım inşallah da benim için kolay olur diye düşünüyorum. Şöyle zıplayalım, artistik yapalım biraz, en azından öyle olsun. Herkese selam demiş bu arada arkadaşım. Selamını alalım. Aleyküm selam. Hadi gidelim lan. Ölmeyelim ha. Hayır eyvah, güzel, tamam. Cool. Bence mat şu an düzenli gidiyoruz gidiyoruz. Oo! Süper bu oyun ya. Hani e, oyunda speedrun vardı ya. Bu da onun tarzında, şu an gözlerim kamaşıyor adeta. Speedrun'ın tarzında arkadaşlar. Ee, fakat burada speedrun'da koşmuyoruz da bir küp halindeyiz düşünün. Küp halindeki giderek parkuru geçmeye çalışıyoruz. Yes. Oh yes. Bunlara galiba takılmamak gerekiyor bu arada. <gasps> Bitirdim mi? Bitirdim mi? Geç beş coins. Okey güzel. Şimdi level ikiye geçelim ve ikiye katlayalım abi şeyi. Evet level ikiye girelim. Level birin ikisi. Okey direkt engelle başladık abi. Arkadaşlar sağ olsunlar Ercan ve Faruk soruyor. Bunlar kim arkadaşlar? Bunlardan birisi kardeşim, birisi de kayınbiraderim. İkisi de YouTuber'lık yapıyor. Bu arada linkleri de açıklama kısmında olacak arkadaşlar. Onlara da abone olmak isterseniz onlar gerçekten mutlu olur. Tabii ki de ben de mutlu olurum. Çünkü biz bir ekibiz. Siz de ekiplerden sayılırsınız. Çünkü bizi, sizin desteklerinizle biz büyümeye çalışıyoruz arkadaşlar. Tabii böyle de ölüyoruz. <laughs> Tekrardan gidelim. Biraz şey oldu. Real Crazy şu an önümde yarışıyor. O da bizim takipçimizden bir tanesi. Şu an ona yetişmeye çalışacağım. Ölecek mi diye şu an bakıyorum ona da. Evet. Oynuyor. Ay!
Tamam, güzel. Engeller aşalım abi. Engeller aşalım. Biraz dikkatli davranalım oyunda. Çünkü hemen ölebiliyoruz. Hemen ölebiliyoruz. Dikkatli olalım. Tamam, güzel. Cool. Geçtim. Hayır hayır. Hayır. Oo bak görüyor musun? Sektim. Bir çılgınlık yaptım ve sektim şu an. Güzel. Kaydık abi. Oo, Real Crazy de gidiyor ha. Şaka maka. İyisin. Bu videoyu şu an izliyorsan eğer iyisin dedim ama öldün mü sen? Sen öldün mü? Aa, ölmüş. Yazık oldu. Ay, G G olmuş. Yes. İşte bu. Evet. E, hemen bakalım. Biraz yazı kalabalıklığı var. Enter text here diyor. Şunu kapatamıyoruz işte. Aa, küçük. Aa, bu şekilde kapatıyormuşuz. Güzel. Store yüz yetmiş beşe bakalım ne varmış. Store'umuza bakalım. yüz point. Customize. Hmm, bunları kafamıza mı takıyoruz acaba? iki yüz elli biriktirelim be. Ondan sonra alalım şunu, değil mi? Level üçe girelim bakalım neymiş. Ve bu arada baya baya ilerliyor ya. Bunların hepsini aldıktan sonra galiba level iki açılıyor falan. O şekilde ilerliyoruz. Allah! Evet, oyunumuzun ilk başı ve üçüncü hamlede gittim. Biraz daha hızlı ha bu. Aynen fark ettim, biraz daha hızlı gidiyorum şu an. Cool. Tak tak tak. Baba geliyor, çekilin. Şöyle üstümüzden vuralım. Tak tak. Tamam, mükemmel gidiyorum ha. Oo bak orada ayvayı yersin diyor. Bak bak çakallara bak sen. Üste zıplayacaktım şaka bak ha. <laughs> Ama yerler mi? Bazen yiyebilir. Hiçbir şey diyemem yani, onun hiç sözünü veremem. Hayır. Hayır. Oo, aralarda aralarda gözlerim şak kamaşıyor. Çılgınlık yap Osman ve bu bölümü de hemen bitir abi. Gidiyorum. Evet, uzun bir atlayış gerçekleşti. Hoppa! Cool. üç yüz point mi? Ah. Ah, ah, ah. Dur bakalım. Abi şu an zaten şapkam... <gasps> Adam olmaya başladım ben. <laughs> Adam olmaya başladım ben diyorum. Kendimi bir tuhaf hissettim şimdi böyle deyince. Evet abi, bunu da bitirelim hadi. Level bir olay bizde. Level bir noktası bizde abi, hadi gidelim. Geometry Dash oynuyoruz. Bu oyunu oynamak istiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmında link T L uzantılı olacak. beş saniye bekleyip reklamı geçerseniz oyunun linkine ulaşmış olursunuz. Şimdiden söylemiş olayım. Ve bu arada öldüm. Kanalımıza abone olmayan varsa hemen şimdilik abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve şu an hala izledim ve kanalıma abone olmadın. Görüyorum seni. O yüzden hemen tam şu çaprazda da olabilir. Tam şu altta da olabilir. Abone ol tuşuna tıklarsan çok sevinirim. Bizle beraber olman bizi kesinlikle çok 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 mutlu eder. Arkadaşım. Gidelim abi. O ekibinden olmayı unutmayın arkadaşlar. Roblox Türkiye sayfamızdan Çok hızlı ilerliyor ha, o yüzden. Yoksa konuşurken değil, harbiden hızlı ilerliyor. Bak az önceki adam da oradan gitti. Kafa mafa bayağı büyük oldu ya. Roblox Türkiye sayfamız ve Oyun Safı sayfamız Facebook üzerinde var arkadaşlar. Onu da açıklama kısmında yer alacak linkleri. Onları takip ederseniz gerçekten e, sizin için çok güzel olur. Çünkü orada değişik değişik arkadaşlar edinip Roblox oyunlarında beraber oynama olanağınız olur. Aynı zamanda e, Roblox üzerinde değişik böyle çılgın şeyler paylaşım yapılabiliyor. Hani bulunan bug'lar, bulunan kolaylıklar ve aynı zamanda kıyafet paylaşımları nasıl oldu falan filan, böyle moda evi gibi. Hatayı yaptığım yeri biliyorum. Ama yine aynı hata yapıyorum. Gerçekten çok e, biraz açıkçası kendimden utanmaya başladım. Şöyle. Evet. Burası mıydı? Ha, burası değil miydi yoksa? Oy oy oy, parmağım şu an çok pis sızlıyor. Kırık parmağım sızlıyor. Güzel. Geçtim. Atlarken sanki böyle benim de bacağım vuruyormuş gibi oluyor. Ay! Ah! Bu nedir abi? Yine aynı hata yaptım ya. Sayın arkadaşlar. Ya hayır. Abi yeter yani deyin sadece ya. Abi abi yeter deyin sadece. En azından diğer tarafları da görebilirim yani. Ne bekliyor beni falan. Şöyle evet, cool. Güzel, tamam. Evet, burada herhangi bir alternatif bir şey yok zaten. Hayır. Oh. İşte bu. Güzel, tamam. Bir tane daha gelecek abi öyle bir şey. O yüzden dikkat etmeliyim. Bu ne? Bu ne? Of. Of. Çılgın çılgın şeyler geliyor. Tamam. O da güzel. Geçtik abi. Geliyorum galiba. Geliyorum. Final beni bekle. Tak tak tak. Aa, geldim. Geldim. Ve yes. Evet. Sevdim bu işi ve level birin beşincisine geçeceğim şu an. Hadi gidelim bakalım. Arkamdan gelen var mı şu an çok merak ettim. Görmek isterdim gerçekten ha. Ama duramıyorum abi. Şu an duramıyorum. Koptum gidiyorum. Woohoo! Geronimo! Benimle beraber olmak isteyen hemen aşağı atlasın. <laughs> Büyük ihtimalle belki öyle oldu çünkü orası biraz şaşırtmacalıydı. Parkurda şaşırtmaca yapmışlar arkadaşlar. Bırak kendini. Ak. Burada bırak kendini. Ak yine. Güzel. Tamam. <laughs> Güzel gidiyor. Ak mak güzel gidiyorsun falan filan değişik laflar. Oyun safından çılgın laflar. Çılgın sözler gidiyoruz abi. Hadi. Haydi. Bir daha. Atla. Kendimi şu an var ya at gibi hissettim ha. Parkurda hani atlayan... Oo, proluğa bak. Hayır. Hoppa. Oo, uzun atlama yaptık ya. Allahu Ekber. <gasps> Ölmeyebilirdim. Ölmeyebilirdim. O noktadan geçebilirdim. Çok güzel ilerledim ya. Neyse son dakikada gelmiştim. Bakayım level ikiye gire... <gasps> Aa, girebiliyormuşuz. Burası kırmızı. Evet. Buralarda alevler var. Çok değişik. İlerliyorum. Tamam. Güzel. Tamam, sıkıntı yok. Kolay gibi gelebilir ama bunların birinci seviyeleri yavaş geçiyor. İkinci, üçüncü, dördüncü, beşte ona göre hızlanmalar gerçekleşiyor. <gasps> Güzel. Tamamdır.
Dikkat etmeliyiz. O şaşırtmalara dikkat etmeliyiz. Neyse hemen şöyle bir level iki falan deneyelim. Test edelim bakalım neler varmış. Evet, arkamdan girmek için şu an <laughs> bekliyorlar değil mi? Evet, kesinlikle bekliyorlar. Fotomu çekin bakalım arka taraftan. Niye öldüm ya? Dur, customize. Kendime şekil yapmalıyım galiba o yüzden. Okay, trace. Use points. Faces. Oh, cool man. Dur bakalım. Çok değişik oldum he harbiden. En sondan girelim bakalım neymiş. Level iki beş. Çılgınlık yapalım öyle değil mi? Biraz fazla çılgınlık yapıyoruz ama. Haydi. Güzel. Tamamdır abi, şu an çok felaket kasıldım ha. Ya almalıyım gibi düşünüyorum bunu. Oh. Haydi. Haydi iki tane. İki tane bir. Üç tane mi? Yok artık. Aa. Niye öldüm ya? Güzel gidiyordum aslında. Klasik Roblox Esther <gasps> Extreme. Faruk'ta falan ya da Ercan'la yapabilirim. Bak parkurda mesela hani beraber girip tekrardan bitirmeye çalışmak. bir, iki, üç falan filan diye. Ya da hızlıca başlayıp birinciden hani sonuncuya kadar en hızımız hangimiz bitirecek. Ama tabii kayıt altına alınacak. İkimiz de kayıt altına alacağız. Ve hani eğer bir yalan durumu varsa o durumu da zaten görmüş olacağız. Sesimi de alacak oradan. Aa geçtim lan. Abi çok ee, kıl tüyü bir şey. Gerçekten hani şeyde atlamalısın. Ucunda falan atlamalısın. Öyle bir şey. Dur bakalım. Extreme level bir ve sonunda da şeytan var. Aa, giremiyoruz mu? Bu neymiş? Classic Roblox level bir. Bunu alıp girebiliyoruz mu? İlginç, giremiyoruz. Neyse şu level dörde atlamışız. Hemen level dörde girelim bakalım. Ona da bakalım. Girelim abi. Ova hop. Tamamdır. Hoppa. Of çok kıl geçti. Hayır. Of felaket geçti. Abi dikkatli olalım. Dikkatli olalım. Tamam, sakin bir şekilde ilerliyoruz. Sıkıntı yok. Oyun safı alır bunu. Bunu oy... <gasps> Sekti. Oradan sekti. Evet, nedense ben de giremedim. Neden olduğunu bilmiyorum. Belki de bunları tamamlamak gerekiyor. Belki de belli bir points kazanmak gerekiyor. Hop. Allah güzel. Tamam hadi bir daha. Şu an bak arkadan da müzik çalıyor. Ay. Tamam güzel. Abi sekme, gözünü seveyim. Niye sekiyorsun? Düştükten sonra sekme diye bir şey yok. Allah'ını seviyorsan böyle bir daha terbiyesizlik yapma ya. Normalde böyle bir şey yok. Oyuna var ya bilerek yapmışlar ha. Gerçekten. Bu benim hatamdı işte. Tamam, bunu kabullenebilirim. Ama ondan önceki onun hatası. Bilerek yapmış. Hani oradan sek de kendini kurtar ya da kurtarma. Kurtaramazsan gittin. Kurtarırsan da gidemedin işte. Neyse öyle bir şey.
Evet tamam. Oyunda sekme denilen bir şey mi var? Çıldırtacak beni bu ya. Bir yerinde atlasam başka bir şey, diğerinde atlasam bir şey, başka bir şey. Evet, Merve gelmiş. Merve. <laughs> Merve gelmiş. Hoş gelmiş Merve. Obe, oba, obe diyorum. Obe. Obe. Çok değişik bir oyun buldu bak. Speedrun tarzı bir oyun. Belki de bu oyunu oynamayan aranızda var. Kesinlikle olduğunu da düşünüyorum yani. Oba. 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 Haydi. Harika. Aa bak burada yokuş çıkarken çok sıkıntı oluyor ya. Neyse arkadaşlar. Siz geçin. Şöyle bir şey yapalım. Geçtikten sonra bunu da kaydedin. Ondan sonra Facebook üzerinde Roblox Türkiye sayfanızda paylaşın. Ben de diyeyim ki gerçekten yaptılar bunlar. Sonra ben de inat edeyim, ben de yapayım. Öyle bir şey yapalım. Güzel bir like patlaması gelsin arkadaşlar. Şöyle güzel beş yüz like'ın üstünde bir like gelirse çok sevinirim. Ve kanalımıza abone olmayan varsa ve halen abone olmadığını da görüyorum. Hemen abone ol tuşuna tıklarsan sevinirim. Abone olanları da görüyorum. Onlara çıkmasına gerek yok öyle. <laughs> Sizleri seviyorum arkadaşlar. Görüşmek üzere. Muah diyorum. Allah'a ısmarladık.